Merhaba arkadaşlar, bugün ben Lastan, MCraftTurkiye Facebook sayfasından. Bugün Hunger Games serverında oynayacağım. Size basitçe Hunger Games'in amacını anlatayım. 24 kişi bir halka alanda başlıyor. Bu halka alanda ortada sandıklar var. Ortadaki sandıkları alıyorsunuz isterseniz. Ya da haritanın çeşitli gizli yerlerinde yine sandıklar var. Hatta bulmacalar falan var. Onlarda da ödüller var tabi. Temel amacı oyunun item toplamak, yani zırh, kılıç gibisinden itemlar toplayıp düşmanları öldürmek ve son hayatta kalan oyunu kazanıyor. Evet, gördüğünüz gibi yuvarlak bahsettiğim o platform. Bunun yanında bir tane daha harita var. Terk edilmiş şehir diye geçiyor. O da oldukça güzel bir harita fakat denk gelmek şans işi. Ya orman haritasına denk geliyorsunuz ya da şehir haritasına. Şimdi yapacağım planım oradan birkaç sandıktan item almak ve direkt kaçmak olacak. Ya da belki birkaç kişiyi öldürmeye çalışırım. Evet, 20 saniye sonra başlıyor. 10 saniye. Evet. Evet. Başladık. Evet. Toplayabildiğim item sadece güzel kılıç buldum. Bu oldukça iyi oldu. Öncelikle taş kılıçlı adamı öldürmek her zaman daha çok işime yarar. Çünkü taş kılıç normalden tahta kılıçlardan daha fazla vuruyor. Bir yakalayabilirsem tekrar o adamı güzelce bir yapıştırmak istiyorum kafasına. Nasıl kaçabildi anlasam bile. Güzel. Evet, tek alabildiği adamı zaten taş kılıçmış. O nerede? Heh. Zararlı oradaysa. Ouch. Evet. Birisinde oo, hem de demir kafalığı ve pantolonu var sanırım. Tek skin'i değilse. <laughs> Bana vuraraktan biraz hata yaptı sanki.
Ama onu öldüreceğim. Sen benimsin. Gel buraya. O itemlar benim. Onları alacağım senden. Seve seve vermezsen gerisini söylemeye gerek yok zaten. <laughs> Evet. Oldukça yaklaştım. Hadi ama. Güzel. Sen öleceksin kardeşim, öleceksin. Çok fena heyecan yaptım şu anda. Eğer arkamdan veya sağdan soldan birisi gelirse onlara karşı cidden çok savunmasızım çünkü bu adam bildiğiniz odaklandım. Ah, seni öldüreceğim. Derini parça parça yapacağım. Ah, arkadan adam geliyor. Hem de Iron Sword'lu. Lanet olsun, ben de kaçmalıyım. Ho, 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 şu an çok fena heyecan yaptım. Cidden fena heyecan yaptım. Arkadaşlar. Aa, çok sert. Arkamdan gelmiyor, güzel. Hayır, hayır. O Golden Apple'ı boşa harcama. Ben seni öldüreyim, onu bana ver. Hayır. Hayır. Aa, burada acıkmaya başlamışız. Sanırım ben bu herifi öldüreceğim. Yani bildiğiniz kafayı taktım. Ya haritanın sonuna kadar gideriz ya da o herif ölür. Aha, başka birisi daha. Ah, böyle fark takmasaydı iyiydi aslında ama. Seni yakalayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir heyecan olabiliyor böyle. Yani şu an karşımdaki adam için bu bayağı büyük bir heyecan olması gerekiyor. Çünkü elinizde kılıç yok. Sadece zırhınız var. Yani pek savunmalı değilsiniz. Dolayısıyla o adam için tek çare kaçmak oluyor. Ama onu öldüreceğim. Evet, gerizekalı oyundan çıktı. Oyundan çıkınca bu arada tekrar girerseniz hiçbir şey olmuyor. Evet, güzel. Oo, bayağı iyi.
Bu adam bana güzel hediyeler verdi. Altın elma orada dursun. Oltayla da arada vururuz. Güzel. Bir şey var mı? Yok. Sanırım burada bir tane daha gizli bir yer vardı. Şurada bir yerde. Ha, evet. Ama sömürülmüş. Neyse. Evet. Şu pantolon çıksaydı iyiydi. Donlu kaldık yine. Karşıdaki adaya mı gitsem diyorum. Hepsi uzakta gerçi ya. Gidelim şuraya. En sevmediğim şey şu Minecraft'ta yüzmek. Bir gemi memi olsa yine iyiydi. Daha hızlı geçerdik de. O gemileri de sevmiyorum. Çok hatalı. Sağa dönüyorsunuz kamerayla, bir iki saniye sonra dönmeye başlıyor falan. Kontrolleri cidden iğrenç. Elma yesem ne olur? Bu arada video çekerken neden olduğunu bilmiyorum ama yani normalde video çekmeden önce FPS'm 180'lerde geziyordu. Fakat bu video programını açtığım zaman nedense 30 ve 20 arasına düşüyor FPS. Dolayısıyla bu benim PvP'de bayağı bir zorluyor. Yani birinci olabileceğimi pek sanmıyorum ama elimden gelen her şeyi yapacağım. Sanırım burnum tıkandı. <laughs> Anlamadım. Polen de olmaz bu zamanda ama. Şimdi buradaki adam nereye kaçtı? Evet, gördüm. Uhu, full setli mi o? Full iron seti var galiba. Bir tane adamın orada. Hayır. Oh, çok fena dayak yiyorum. Dayak yiyorum. Oo, iron kılıcı var adamın. Lanet olsun Billy. Burayı terk etmeliyiz.
Hadi, hadi gelsene. Hadi. Hadi. Bu arada diğer adam galiba oyundan çıktı beyler. Hadi. Gelsene. Al. Al. Al, oltayla öldürürüm seni. Hadi. Ne oldu? Yediremedin mi koç? Oo, çok sert. Diğer adam tam <laughs> arkamda. Lanet olsun, bu adamlar kesin takım kurmuş şekilde. Ve ben buradan kaçacağım. Ben buradan cidden kaçacağım. Bu adamlara karşı, yani en azından şu adama karşı hiçbir şey yapamam. Hayır, hayır, hayır. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Benden uzak dur. Lanet pis zenci. O itemleri bana vereceksin. Bu oyun biraz bencil oldum sanırım. <laughs> Oh, çok sert. Bu çok sert. Bu çok sert. Hayır, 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 bana yaklaşma. Sanırım adamı öldürüyorum. Arkadaşlar. Kaçtığına göre, en azından kaçmaya çalıştığına göre. Wow, cidden benden kaçıyor. Hayır, öldük. Evet arkadaşlar, demin orman haritasında gördüğünüz gibi demin Iron Set'le kapıştığım adam bu orada fark etmemişim. Biz orada iki kişi kalmışız ve ben orada ikinci olmuşum. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için.